Polis Teşkilatımızın yüz altmış ikinci kuruluş yıl dönümünü kutluyor olmanın mutluluk ve gururu ile hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Emniyet Teşkilatımız kurulduğu günden bu yana görevlerini kanun ve nizamlara bağlı olarak vatanın bütünlüğünü, milletimizin bölünmezliğini, vatandaşlarımızın can, mal ve namusunun korunmasını,
Toplumların ulaştığı en iyi yönetim anlayışı olan demokrasinin yerleşmesinde toplumsal ve kültürel etkenlerin yanı sıra güvenliğin de çok önemli yeri vardır. Huzur ve güvenin sağlanamadığı ortamda karmaşa son bulmaz ve demokratik haklar kullanılamaz.